Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer Tayfun Yılmaz. Bugünkü içeriğimiz karın doğadaki etkisi ve güzelliği. İyi seyirler dilerim. Unutmayalım ki kar, tüm canlılar ve doğa için çok faydalı bir yağış biçimidir. Kar suyu, topraktaki potasyum, kalsiyum, demir gibi mineralleri çözerek bitkilerin beslenmesini sağlar. Kar, yeryüzü ve yeraltı su rezervlerinin en önemli kaynağıdır. Kar sayesinde barajlar dolar ve enerji olarak bize döner. Doğanın muhteşemliğine uzaktan bakmayıp, onunla bütünleştiğin spor dallarından biri kayak. Yoğun, güçlü, dikkat isteyen aynı zamanda eğlenceli bir spor. Kış ayları gelip de karlar yüksek dağlara serildiğinde doğa, kayak tutkunlarını çağırıyor demektir. Türkiye'nin cömert doğası, bu çağrıya kulak verenler için ideal. Kayak sporu için sınırsız bir alan sunuyor. Ülkemizde iki bin metrenin üzerinde yüz altmış yedi dağ bulunuyor. Bu, kayak sporu için müthiş bir zenginlik demek. Ancak ne yazık ki Türkiye'de sadece on tane kayak merkezi yer alıyor. Kayak sporu, ülkenin müthiş doğal potansiyelinin çok çok altında bir alanda faaliyet gösteriyor. Dağların zirvelerine yakın kısımlardaki karların oluşum sebebi bildiğimiz kar yağışı olayıyla benzerdir.
Bu olayı özetleyecek olduğumuzda sıcaklık sıfır derecenin altında olduğu zaman su buharı buz kristalleri şeklinde yoğunlaşır. Bu taneler birleşip irileşerek yere düşmeye başlarlar. Bu olaya kar yağışı denir. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.